Amacı Ereğli'ye hizmet etmek olan Ereğli Sanayici İş İnsanları ve Bürokratlar Derneği yani EREĞLİSİAD İstanbul'da kuruldu. Derneğin tanıtımı dün Ereğli'de bulunan bir otelde iş adamlarının katılımıyla yapıldı. Programda derneğin hedefleri ve projeleri anlatıldı. Kurucu Başkan Halit Demirel yaptığı konuşmasında şunları ifade etti.
Bu derneğin devlet katında, siyasette daha önemsendiğini, daha kabul gördüğünü ifadeyle bu işi kurmakla ilgili bizi ikna ettiler, adeta görevlendirdiler. Biz de vatan millet Sakarya dedik, bu işe arkadaşlarımızla birlikte soyunduk. İstanbul'da çok değerli iş adamları arkadaşlarımız, hepsiyle tek tek görüştük. Sağ olsun kimlerle görüştüysek hepsi desteklerini, arkamızda olduğunu kesinlikle ifade ettiler. Hepsine burada sizlerin huzurunuzda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz Bismillah dedik, kolları sıvadık. Bürokratik işlemlerini tamamladık ve dedik ki Ereğli'nin, İstanbul'un pardon, iyi bir yerinde, gözde bir yerinde öyle bir yer tutalım ki Ereğli'de sanayici iş adamı olup İstanbul'da bağlantısı olmayan, yazıhanesi olmayan, irtibat ofisi olmayan arkadaşlara da orada home office hizmeti verecek bir çatı kuralım dedik. Gözde bir mekan kurduk. Sağ olsun Mustafa Özşenol Bey kardeşimiz de bize ayrıca destekledi. İşin tefrişatıyla ilgili, başka konularla ilgili. Güzel bir mekan meydana getirdik orada. Daha sonra ne yapacağız diye kolları sıvadık. Derneğimizin amacını, vizyonunu belirledik. Misyonumuz nedir? Ne yapabiliriz? Nasıl çalışacağız? Bunlarla ilgili belli çalışmalar nasıl yaparız dedik. Kafa yorduk ve ilk vizyonumuz olarak Ereğli'nin vilayet olması konusunda memleketimizin siyasi boşluğunu dolduracak, eğer bir etkinlikte bulunabilirsek, bir çaba gösterir de bu konuda bir desteğimiz olursa bundan mutluluk duyarız dedik. Bir çaba göstereceğiz o konuyla ilgili. Fakat benim daha çok önemsediğim bir konu var. Devletin politikasını yeni yeni çözmeye çalışıyorum ben. Üniversite olmadan bir şehri vilayet yapmayacaklarını anladık. Onun için önceliği biz üniversite kurmayla ilgili zaten öyle bir vizyonumuz var. Bu çabalarımızı genişletelim dedik. En az yatırımla en çok istihdamı nasıl sağlarız? Bu konuda en az dedik 100 tane kız çocuğumuza bir iş imkanı sağlayalım, bir tekstil atölyesi kuralım. Bununla ilgili Sayın Başkan bize yeni yapılan sebze pazarının, halk pazarının altında 1500 metrekare civarında müsait bir yer olduğunu, onu verebileceğini deklare etti. Bununla ilgili görüşmeleri ayrıca Sayın Başkan'la birebir yapacağım.
Orada çok az yatırımla inşallah en az 100 tane kız çocuğumuza istihdam yaratacak bir oluşum yaratmaya çalışacağız.
Ardından söz alan ve İstanbul'da yaşayan Ereğli iş adamı Mustafa Özşenol ise şunları belirtti.
Bizi bu konuda destekleyin, talepleriniz varsa yazın, mail atın, bilgi verin, iletişim içinde olalım. Bu derneğin Ereğli'ye ne yapabileceğiyle ilgili sizin çok desteğinize ihtiyacımız var. Yani bu toplantıdan sonra kalkıp gittikten sonra mutlaka sizlerden bu derneğe fikir gelmesini, proje gelmesini, iletişim olarak bizi aramanızı, bilgilendirmenizi istiyoruz. Artı bu dernek İstanbul'da sizin eviniz. İş yapan herkesin, İstanbul'a gelen herkesin uğrayabileceği, iletişim içinde olabileceği, kullanabileceği bir mekanınız, bir adresiniz var. Gerçekten pırıl pırıl emek verilmiş bir dernek. Diğer derneklerimizin faaliyetlerinin tabii ki yanındayız. Tabii ki onlarla beraberiz. Ereğli'de bir sürü dernek var İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, farklı şehirlerde. Onlarla beraberiz. Ama bu dernek daha çok bir sanayi, daha çok bir iş insanı, daha çok bürokrat. Bunlarla iletişim kurup Ereğli'ye ne yapabiliriz? Şimdi benim babamın adına yaptırmış olduğum üniversitenin sürecinden başlayıp Ereğli'deki üniversite kurulması sürecine kadar sizi kısaca bir bilgilendirmek istiyorum. Çünkü bireysel olarak zaman zaman böyle sorular alıyorum. Aydın Hocam'ın sorduğu gibi. Nedir? İşte Türk Hava Kurumu Üniversitesi ile Berrak Hocam'ın YÖK'teki görev aldığı dönemde bir protokol yapılmış. Türk Hava Kurumu Üniversitesi kurulurken Ereğli'ye de bir meslek yüksekokulu yapılması için Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne bu şartla izin verilmiş. Peki dedik. Bizimle oturduk, konuştuk. Türk Hava Kurumu Üniversitesi ile konuştuk. Protokol yaptık. Onların verdiği projeyi sağ olsun Halil kardeşim en kısa sürede en iyi şekilde yaptı, bitirdi. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne teslim etmek için Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin yönetim kuruluna, paşalara, generallere gittik, emekli generallere. Her şey güzel. Geldiler, temel atıldı, yapıldı, bitti. Hadi alın okulu. Bir baktık ki üniversite batmış. Dediler ki biz battık. Karaman'da var, İzmir'de var. Biz bu okulu açamayacağız. Ne yapalım? Okulunuzu alın. Peki alalım da ne yapacağız biz bu okulu yani? Sonra Necmettin Erbakan Üniversitesi devreye girdi. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne üniversite binası olarak devrettik. Şimdi onların hangi bölüm açacak, ne zaman açacak, ne açacak hiçbir şey bilmiyoruz. Ama Ereğli'ye bir fakülte binası boş duruyor ve 4 yıldır, 5 yıldır yatıyor. Bu benim değil, bu şehirdeki siyasetin içerisinde olan herkesin ama. Bu İyi Partili'nin, HDP'linin, MHP'linin, CHP'linin, AK Partili'nin, Saadet Partili'nin, Ereğli'deki bürokrat olarak bulunan insanların, eğitim içinde bulunan herkesin payı var bu işte. Ben görevimi yaptım. Ha, bana bugün desinler bir okul daha yapar mısın? Ben İstanbul'daki Ereğlilerle görüşürüm, bir okul daha yaparız biz. Ve yapacağıma da inanıyorum ama kimse yok arkamızda.
Şimdi gelinen nokta, biz bu süreç içerisinde hani ne yaparız ne ederiz derken dediler ki işte Türkiye'de 3 tane ilçede üniversite kurulmuş. İnanamadım, araştırdım. Gerçekten İskenderun Teknik Üniversitesi, Bandırma Üniversitesi ve Alanya Üniversitesi kurulmuş. Alanya'da bir de Vakıf Üniversitesi var. Şimdi Ereğli Üniversitesi yok. Niye olmuyor? O dönemde bizim milletvekilimiz var, bürokratımız var, siyasetin içinde insanlar var. Ereğli ile ilgili bir karar yok. Olabilir. Sonra biz bu konuda ne yapabiliriz diye araştırdık. Araştırmalarımızın neticesinde bizim bir üniversitedeki arkadaşımızdan danışmanlık aldık. Dedi ki isminin İvriz Üniversitesi olması kulağa hoş gelir. İvriz'in eski bir eğitim alanıdır. İvriz'in enstitü olmasından dolayı bu İvriz Üniversitesi'ni hayata geçirin. Peki ne olacak? Yeni nesil üniversite kurulması lazım. Ve baba ocağında eğitim sloganıyla çıkmak lazım. Bu sloganla kitapçıklar hazırlattım, bilgiler hazırlattım. Bununla ilgili Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga'ya kadar gittik. O ziyaretimizde yanımda Sayın Ali Talip Özdemir Bey vardı. Başkanımız vardı, Özkan Özgüven vardı, ben vardım. Bir de Ereğli olmayan bir abimiz vardı, randevu aldı. Yardımcı olalım dediler. Sayın Ahmet Davutoğlu'yla onun yardımcılarından birisi İstanbul Milletvekili Ali Sarıkaya bir Ereğli. Ona da ulaştık. Onlar da söz verdiler. Ama maalesef Halit abi de Sayın Davutoğlu anlatmış. Evet, Ereğli İvriz Üniversitesi kurulması için çaba sarf edildi, bir yere kadar geldi. Ama o başbakanlık dönemi yetişmediği için sonra görevden alındı. Ereğli'de İvriz Üniversitesi olmadı. O dönem çok mesafe almıştık. Ama bu tamamen benim bireysel bir çabamdı. Şimdi bu dernek bu çabayı, bu başlangıcı daha iyi yere taşıyacak, daha iyi noktaya getirecek. Ben inanıyorum Ereğli'de İvriz Üniversitesi olacak.
Son olarak Süleyman Demirel ve Abdullah Gül gibi Cumhurbaşkanlarına danışmanlık yapan Volkan Ediger söz aldı. 1971 yılında Ereğli Lisesi'ni bitirdim dedi. Derneğe elinden gelen katkıyı vereceğini belirtti.
Ve 2010 yılında da artık 33 yıllık devlet memurluğundan emekli olduktan sonra akademik hayata tekrar döndüm. Ve şu anda Kadir Has Üniversitesi'nde İstanbul'da 40 yıllık Ankara'da yaşadıktan sonra kızımız, torunumuz İstanbul'da olduğu için İstanbul'a gittik ve Kadir Has Üniversitesi'nde bir enerji bölümü kurdum ve orada bir master ve doktora programı yaparak enerjiyle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben bu ilk Sanayici İş Adamları Derneği'nin kuruluşunda da Halit sağ olsun beni ziyaret etti bir arkadaşlarla beraber. Çok memnun olduk. Elimizden gelen katkıda bulunacağımızı kendilerine ifade ettik ve çok hoş işler yaptığını da gözlüyorum. İnşallah bu güzel başlangıç, güzel başlangıç diyorum çünkü ben Ankara'ya 1970 yılında gittiğim zaman orada bir dernek yoktu ve bir dernek kurmak için çok uğraştık biz. Hami Müftüoğlu abimiz başımızda olmak üzere epey bir gayret sarf ettik. Fakat biliyorsunuz Ereğli'nin maalesef Hiçbirimizin sevmediği bazı özellikleri nedeniyle bunda başarılı olamadık. Daha sonra değişik arkadaşlar yaptılar. Ve Halit'in inşallah bu sefer çok güzel bir başlangıcın devam edeceğini umuyorum.